Geçtiğimiz günlerde 11 TL olan işçi yemek ücretini 55 TL'ye çıkardınız. Bu işçiler açısından önemli bir gelişme. Bunun yanı sıra işçi maaşıyla alakalı bir çalışmanız olacak mı? Ve en önemli soru da aslında Karaköprü Belediyesi işçi alımı yaparken hangi kriterleri ön planda tutuyor?
Yemek ücretlerinin 11 liradan 55 lira çıkma olayı sadece bizim kendi aldığımız bir karar değil aslında. Bu merkezi bir karar işte. Bu kararla birlikte bize de düşen öncelikle oradaki personelimizin o durumunu da göz önüne alarak bunu iyileştirme anlamında bütçemizin yettiği kadar bunu arttırmaktı ve bunu yaptık. Bütçen çok iyi olur, sen daha fazla zam verirsin. Ama bütçen kısıtlı olur, diğer belediyelerde oran neyse o oran üzerinden gidersin. Park bahçede çalışabilecek nitelikte olursa orayı alıp değerlendiriyoruz. Temizlik işlerinde çalışacak biri varsa bize müracaat ediyorlar. Biz orada CV'lerini alırız, bakarız. Boşluk olduğu zaman çağırırız. Siz burada çalışabilir misiniz? Çalışabiliriz. Çalışıyorsanız orada değerlendirebiliyoruz zaten. Diğer statüde olanlar sözleşmeli memur işçi zaten bizim o belediye başkanı sözleşmeli. Diğeri zaten bizim belediye başkanı yetkisinde olmayan bir şey. Böyle işliyor.
Konuşmanızdan bunu çıkartabilir miyiz? Karaköprü Belediyesi liyakat esaslı işçi alımı gerçekleştiriyor.
Bunu çıkarabiliriz. Rıdvan Bey, bugün temizlik işlerinde ben çalışmıyorum diyen adamı sen zorla çalıştırabilir misin? Park bahçede ben çalışmıyorum diyen adamı sen zorla çalıştırabilir misin? Oraya çalışmak isteyen kişi varsa gelip orada çalışıyor zaten. Kaldı ki yani ben şundan bahsediyorum. Bizim öncelikle masa başı işlerde çalışan genellikle memur kısım. Geri kalan taşeron. Şimdi taşeronda zaten çok büyük bir iş değil ki adam gelip temizlik işlerinde çalışacak. Buna da çok bence bir torpil lazım değil ya.
Sadece sizin belediyeniz için değil de kamuoyunda işte daha çok dost ahbap ilişkilerinin ön planda tutulduğuyla alakalı bir algı var. O yüzden ben bu soruyu sormak istedim.
Şu bir gerçektir. Dost ahbap ilişkileri içerisinde masa başı iş veremezsiniz ona. Çünkü orada özellikle yapabilecek personele ihtiyaç vardır ki orada memurdur.
Yoksa yani zaten belediye başkanının kendisi bana göre kendi eliyle kendi gözünü çıkarmış olur.